Amerika'da temyiz mahkemesi Donald Trump hakkında gündeme bomba gibi düşen bir karara imza attı. Tecavüz ve hakaret davasında jürinin verdiği beş milyon dolarlık tazminat kararını onayarak davanın yeniden görülmesi talebini reddetti. Trump hakkında seksen üç virgül üç milyon dolarlık bir dava daha var.
E. Jean Carroll is on a victory tour after winning the
Amerika Birleşik Devletleri'nde temyiz mahkemesi Trump'ın Jean Carroll adlı kadına tecavüz ve hakaret davasında jürinin kararına yaptığı itirazı görüştü. Görüşme sonunda jürinin kararını yerinde bularak onadı. Böylece yirmi Ocak'ta ikinci kez Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı koltuğuna oturmaya hazırlanan Trump'ın suçu sabit görülmüş oldu. A B D'nin seçilmiş başkanının Carroll'a beş milyon dolar tazminat ödemesi de kesinleşti.
president seethed as he gave his reaction in
Trump yargılama sürecinde hakimin birçok hata yaptığını ileri sürerek Eylül ayında temyize başvurmuş ve davanın yeniden görülmesini talep etmişti.
All of this information here is coming in from
Magazin dergisi yazarı seksen bir yaşındaki Carroll, Trump'ın bin dokuz yüz doksan altı ilkbaharında New York'taki bir mağazanın giyinme odasında kendisine tecavüz ettiğini ileri sürmüş, Trump ise iddiaları reddetmişti.
With a complete and utter joy.
Carroll tarafından açılan ve iki hafta süren dava Mayıs iki bin yirmi üçte karara bağlanmış, jüri Trump'ın beş milyon dolar tazminat ödemesine karar vermişti. Bu Jean Carroll'ın Trump'a açtığı tek dava değil, ilk davayı kazandıktan sonra ikinci bir dava daha açtı. Geçtiğimiz altı Eylül'de o davayı da kazandı. Mahkeme Trump'ın bu defa seksen üç nokta üç milyon dolar tazminat ödemesine hükmetti. Karar temyizde. Onanırsa Trump o parayı da ödemek zorunda kalacak.
Trump said he did not know Carroll. She